Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Stranded Deep'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere önceki bölümde sal yapmıştık. Bu bölümde de arkadaşlar şuradaki batan gemilere dalacağız. Onların içinde e, bazı şeyler varmış. Onları almamız gerekiyor. Şu salın devamını yapmak için herhalde. Biz buradan gidelim. Bunun içinde bir şey yok. Seni alırım ben. O ne lan? Lan kendi bacağımı köpek balığı zannettim. Neyse şuraya dalalım. Orada sanki şey vardı. Orası ayrı. Buraya dalacağız. Oğlum bak ben çok nişancı bir adamım. Nişancılığım. Oğlum mızrağım gitti. İnşallah ucu kırılmamıştır. Onları yapmak gerekiyor herhalde. Onun için yani bakacağız. İçlerinde neler çıkacak. İşimize yarayan şeyler çıkacak mı? Ona göre şimdi elimizde bıçağımız olsun. Birisi bize daldığında ya da dur. Mızrağımız her zaman elimizde olsun. Bakalım bunun içinde bir şey var mı? Şimdi buradan girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Önceden de denemiştik. Buraya bir şekil girmemiz gerekiyor. Hadi. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Burada yok lan. Neyse. Yaparız ya, zaten bir tane tek gerekiyor. Yorulduk. Burada bir şeyler olması lazım. Bu neymiş? Bir şey oluyor mu bunu? Bunu kırabiliyoruz herhalde. Aha vallahi kırdım. Oğlum gel bana gel. Alamıyor muyum lan? Kırdım ama alamıyorum herhalde. Nasıl alacağız bunu? Neyse bu yüzsün burada. Biz bunu alamayacağız herhalde. Seni alırım ama. Bunun altında var herhalde bir şey. Bakalım. E aç. Lan kapıyı aç oğlum. Girelim bakalım. Tab diyor. Çanta. Burada bir şey yok. Oğlum öleceğim dur. Aha. Bu tekne yapmak için işimize yarayacak. Burada da bir şey varmış. Vallahi güzel şeyler bulduk ha. Nefes al. Oğlum o nasıl bir nefes almak? Neyse yine dal. Burada da bir kapı varmış. Açalım bunu da. Burada başka bir şey yok herhalde. Buradan yüzeye çıkıyoruz. Önce bir nefes alalım yoksa çok güzel nefes alıp veriyor ama. <laughs> İyice psikopatlaştık. Şimdi bunların içinde hiçbir şey yok mu? Oğlum illa ki vardır. Lan yanlışlıkla şeyi içine attım. Ver yeter de artar bize bunlar. Bakalım o kutunun içinde neler çıkacak. İnşallah güzel şeyler çıkar. Yani geldiğimize değsin en azından.
Şunları bir avlasaydım iyi olurdu. Bu neymiş? Kokonatlar her yerde dolaşıyor arkadaş. Bunun içinde bir şey var mı acaba? Dalalım hemen. Sanki biz buraya gelmiştik ama üstüne çıkamamıştık. Neyse buradan uzayalım. Bunu yapmak için az önce elimize aldığımız şey buydu. Bunu yapmak için de bunları yapmamız gerekiyordu. Çok uğraştırır. İki tane lazımmış lan. Bir tane daha yapmamız gerekiyor. E bu nasıl yapılıyor ki? En azından güzel şeyler çıkmış mı? Oğlum alma lan. Taba bas. Lan ellerim kanıyor. Oo. Güzel şeyler var. İki tane ip var. Mızrak var. Bu scrap işimize yarayacak. Bir tane daha vardı sanki. Bir tane daha kutu vardı ama o nereye gitti? Lan hiç susuzluğumuza açlığımıza bakmıyoruz ha. Öleceğiz en son. Şunları at. Suyumuzu içelim. Açlığımız zehirlenmişiz. Halen kolumuzda sivilceler var. Bu martıyı pişirip yemem lazım en son. Şunu yedik. Lan patatesler çürümüş. Bunu da ye. Aa, vallahi öldük. Bu sefer öldük herhalde. Neyse şu ateşi hemen yakmamız gerekiyor. Şu ateşi yak. Yoksa ateş bizi yakacak. Evet yine başladık. Ha gayret. Şimdi neredeydi o? Martıyı keseceğim. Martıyı çok güzel avlamıştık. Atalım üstüne pişsin. Şunu da içelim. Lan şunu al. Şimdi yine zehirleneceğiz. Ha gayret, kırarsın, evet. Yanlışlıkla attım. Ye bunu da, bunu da ye, öl. Oğlum nasıl pişiyorsun lan? Şunları bir atalım. Bunlar boşa yer kaplıyor. Burada da çürümüş etlerimiz var. Bunları da atalım. Şimdi bunları bunun içine atmamız gerekiyor. Şunu da at. Niye atamıyorsun lan, atsana. Ne bunun içinde ne var lan? Bu neymiş? Bu ne lan? Üzüm mü lan bu? Yiyelim bakalım. Yiyemiyoruz. Neyse at bunu. Bunu ateşten uzaklaştır şimdi, yanarız manarız. Şimdi şu spirleri al. Spirleri aldık. Bizim kutumuz neredeydi? Buradaydı. Şunu bir at. Lan oğlum onu değil. Şu spiri de al. Şunu da al.
Biraz avlanmamız gerekiyor. Burada da bir tane varmış. Hemen bunu da alalım. Al bunu. Seni de alırım. Neyse bu zehirli, bunu almayacağım. Ama seni alırım. Neyse üç tane balık yeter. Bunlar neymiş lan? Bunlar ne lan? Alabiliyor muyuz? Alabiliriz bence. O neydi lan? Bunlar çok küçük. Bunlar, bunların eti bile yoktur şimdi. Şu balığı al. Balıklar burada kalsın. Şunları alalım. Bunları. Lan yanıyorum. Şunları buraya at. Hepsi çöp. Armutumuz var. Aha, burada da bir tane et varmış. Her yerde et var. Götümüz yanıyordur. Hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Bir tane var ama. Bunu yapmak kolay. Bu kumaştan vardı bizde. Hatta dur şimdi yapacağız. Bundan da var. Ama bunlar yok işte, sıkıntı orada. Şu bizde bir tane kumaş vardı. Hemen şu kumaşı alalım. Şurada, şurada olması lazım. Evet. Ama bu muydu? Onunkisi biraz farklı çünkü. Şimdi basalım. Evet bu. İki tane de odun. Güzel. Şimdi yapabiliriz herhalde. Evet, yelkenimiz oldu. Oğlum bu yelken ne kadar büyükmüş lan. Hadi. Üf. İstediğimiz yere gideriz de şimdi bize şey lazım. Bunu çevirmek için. Acaba kürekle gidemiyor muyuz? Şu küreği ver bana. Hemen deneyelim. Ha gayret. Şimdi sen ucunu şu adaya doğru vereceğim ve yelkeni açacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Aç bakalım. Evet. Oğlum yanlış yere gidiyorsun, dur. Dur lan, yanlış yere gidiyorsun. Keriz. Arkadaşlar tam yapamadık. Yanlış yaptık herhalde. Şunu bir çevir. Artık gidebilirsin. Ha, denge buranın üstünde olduğu için sürekli böyle dönüyor. Yani bunun bir tarafına da şey koymamız gerekiyor. Onun için de bize bir sürü ağaç lazım. on dört tane ip lazım. Yani yine bunların içinden geçmemiz gerekiyor. Hemen geçelim. Aa, baltamız kırıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Bununla devam edeceğiz.
Evet, bu da kırıldı. Hayırlı olsun. Her şeyimiz kırıldı. Bakalım yapabilecek kadar odun kırmış mıyız? Şunları hemen alalım. Şu işe yaramayan şeyleri hemen üstümüzden atalım. Şu üç tane spear at bunları. Bunu da bunun içine atalım. Şunu bunun içine atalım. Bunları da bunun içine atalım. Bundaki ipleri alalım. Lan yanlışlıkla scrap aldık. Bunu buraya at. Şunu at. Yok lan. Oğlum yanlış şeyler yapıyoruz. Heh, tamam. Lan karanlık oldu. Neyse şuradan on dört tane al. Bayağı kırmışım ha. Ama baltalar her hepsi gitti. Lan oğlum C tuşu nerede? Heh. Bastık şimdi. Hammer. Buradan yapıyorduk. Yapabiliyoruz. Ama hammer'ımız yok. Hammer'ı da attık buraya. Hammer'ı al. Bizim teknemiz oradaydı. Tekneyi bizim adaya doğru sürükleyelim hemen. Şundan yapalım. Koydum ama yanlış yere koydum. Çünkü oraya da bir tane koymam gerekiyordu. Hemen şuradan bir dört tane daha alayım ben. Biraz daha yapmam gerekecek. Hemen yapalım. Yapabiliriz herhalde artık. Evet, bir tane daha yapabiliyoruz. Bakalım buraya da koysam dengeyi sağlayabilecek mi? Şunu alalım. Seni hemen sürükleyelim şöyle. <clears throat> Oğlum yanlış yere gidiyorsun, dur. Lan lan hammer. Şimdi basalım. Neredeydin sen? Buradaydın. Koyamıyoruz. Yine yanlış yere gelmiş. Oğlum sen psikopat mısın lan? Yelkeni açtım. Kendi kendine gidiyor. Hemen kapat şunu. <clears throat> C'ye bas. Yaparız şimdi. Şimdi koyabiliriz artık. Şimdi bunun yönünü bu adaya doğru çevireceğim. Sabah olsun öyle. Yemeğimiz pişmiş. Hemen yiyelim şunu. Vallahi yedim.
Ağaç yok. Bütün ağaçlara ne yaptık lan biz? Arkadaşlar taş sıkıntımız var. <laughs> Hiç taşımız yok. Kesici aletimiz yok. Var mı lan yoksa? Yok. Ben şuradan biraz taş bakalım var mı adada. Biliyorduk zaten bu olacağı belliydi. Taş sıkıntımız var. Yani öbür bölümde şu adalara gitmemiz gerekecek. Mecbur. Kesici alet hiçbir şey yok. Aslında hata yaptık ama neyse bir şekil halledeceğiz. Spear'leri alıp oradaki büyük yengeçleri falan öldüreceğim. Tabi bununla gidemeyeceğiz büyük ihtimalle bu çünkü biraz sıkıntılı. E, taş da yok. Neyse diğer bölüme kalsın bunlar. Diğer bölümde bakacağız bir başımızın çaresine. Bunları bile kesemiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Neyse. Ha bayağı dolmuş ha. Normalde görünmüyordu hiçbir yerler. Hop şeyler de tutmuş. Yuk ağaçları da tutmuş. İşte şans yok, yapacak bir şey yok. Neyse diğer bölümde şu adalara gideceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Oğlum yürüyün gidin lan, zaten sinirliyim. Hem baltam kırılmış hem bıçağım kırılmış. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.